Kleopatra, sürgün yıllarında pes etmek yerine gücünü geri kazanmanın yollarını aradı. Mısır'ın doğusunda, bugünkü Suriye topraklarında kendi destekçileriyle birlikte bir ordu toplamaya başladı. Ancak, Roma İmparatorluğu'nun desteği olmadan Mısır tahtına geri dönmesi neredeyse imkansızdı. Tam da bu sırada, Roma'nın en güçlü generallerinden biri olan Jules Caesar, Mısır'a geldi. Sezar, Roma'daki iç savaşın ardından Pompey'i takip ederek Mısır'a ulaşmıştı. Ancak Pompey, Ptolemaios'un adamları tarafından öldürülmüş ve Sezar'a başı kesilerek sunulmuştu. Sezar bu durumdan hiç memnun kalmadı ve Mısır'da düzeni sağlamak için harekete geçti. Kleopatra, Sezar'ı kendi tarafına çekmek için akıllıca bir plan yaptı. Efsaneye göre, kendisini bir halıya sararak gizlice Sezar'ın kaldığı saraya getirtti ve onun karşısına çıkarak Mısır tahtını geri almak için yardım istedi.